Merhaba, Fırsat Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 14 Haziran 2024 tarihine kadar geçerli BİM resmi kataloğunda yer alan ürünleri, fırsatları, indirimleri, kategorileri ayırarak sizler için video hazırlayarak derledim, toparladım, paylaşıyorum. Hep beraber bakalım neler var diye. Çay makinesi var bu hafta 1099 lira. Hemen ardından sizlere çelik termos ekledim 750 mililitrelik 12 saat soğuk ve sıcak tutan 279 lira. Altılı çay bardağı vardı Paşabahçe'nin 185 lira, hemen ardından onu ekledim. İkili Türk kahve makinesi 4999 lira, kahve severlerini unutmamışım bu hafta. Eğer smoothie seviyorsanız işte çok güzel bir blender ve sürahi bu hafta var. BİM'de 1299 lira. Cam seri gelmiş, çok hoş şeyler var. Cam kahvaltı seti 349 lira. Yuvarlak çerezlikler 99 lira. Çerezlik, meyvelik her şeyi kullanabileceğiniz büyüklükte son derece kullanışlı bu çerezlikler. Tatlı tabağı yine cam 119 lira altılı, son derece şık ve güzel. Cam vazo gelmiş bu hafta BİM'de. Yine cam serisine devam ediyoruz. 139 lira. Kapaklı sürahi Lav'ın 89 lira. Büyük kase 85 lira Lav'ın. Ve ben kilitli kapaklı saklama kaplarını ekledim hemen ardından. Kilitli saklama kabı 89 lira. Bir de onun derin olanı vardı. Hemen sizlere onu paylaştım. 79 lira. Son derece kullanışlı bunlar. Buzdolabında da çok yer kaplamıyorlar. Rölyefli porselen fincan takımı var. 12 parça 6 kişi 279 lira. Kütahya porselen. Pankek tavası. Tatillik çocuklara eğlenceli pankekler kahvaltıda harika oluyor bu tavayla 279 lira. Bir tava daha var. O da 289 lira bu hafta BİM'de. Karnıyarık tenceresi 499 lira bu hafta. Çelik bir karnıyarık tenceresi var BİM'de. Kapaklı kavurma sacı 319 lira. Son derece kullanışlı oluyor. Tavsiye ederim. Ahşap koku metal tepsi 115 lira. İki rengi var. Kelepçeli kek kabı 199 lira. 3 parça. Metal ekmek kutusu 125 lira. Ekmeklerinizi bayatlamaktan koruyor. Son derece kullanışlı. Toprak porsiyonu güveç altılı 65 lira. Bir de onun büyük boyu vardı. Hemen ardından onu ekledim sizler için. Toprak güveç tencere 79 lira.
Saklama kabı seti 35 lira. Buzdolabı hem yer kaplamıyorlar hem de son derece kullanışlılar. Şeffaf organizer buzdolabı için 49 lira. Bir tane daha vardı, onu ekledim ardından sizler için. Yine buzdolabı organizeri 49 lira. Kum saati turşuluk ya da zeytini suyundan ayrıştırıyor turşuyu ve zeytinli 45 lira. Son derece şık ve işlevsel. Oval çerezlik 10 lira. Oval mısır kovası 15 lira. Futbol sever çocuklar için çok güzel meşrubat bardağı vardı. Dekorlu meşrubat bardağı 34,50 lira. Hemen ardından onu ekledim sizler için. Tezgah altı buzdolabı 4299 lira. Özellikle yaz aylarında buzdolabında yer kalmıyor, ihtiyaç oluyor. 3 çekmeceli derin dondurucu vardı. 4999 lira. Hemen ardından onu da ekledim sizler için. Vakum makinesi özellikle bu derin dondurucularda çok lazım oluyor. 799 lira. Son derece de işlevsel. Şimdi artık ev gereçlerine geçelim. Ev içi neler var? Onlara bir bakalım. Nevresimler ve nevresimlerden başlayalım. İkili yastık kılıfı 59 lira. Lastikli çarşaf var. Hem tek kişilik hem çift kişilik. 109 lirası tek kişilik. Çift kişilik olan 169 lira. Normal boyutlarda yatak, pek çok yatağa uygun bir boyutta 160'a 200 santimlik. Tek kişilik baskılı pike ve çift kişilik var bu hafta. Tek kişiliği 229 lira. Çift kişiliği ise 259 lira. Tül perde 89 lira. Bir de süet fon perdesi var bu hafta 399 lira. Halı koltuk yakıt temizleme makinesi gelmiş bu hafta 3499 lira. Tozların %99.9'unu yakalayan denilen bir Philips'in süpürgesi var 4999 lira. Akıllı robot 9999 lira bu hafta. Hem süpürme silme özelliği var. Ayaklı vantilatör 699 lira. Klima var bu hafta 18.999 lira. A enerji sınıfı. Oyun laptopu 25.999 lira. Hatta bir de 3D yazıcı vardı 19.999 lira. Meraklılarına ilgilenenler kaçırmasınlar. Uygulama kontrolü gece lambası pek çok rengi değiştirebiliyor geceleyin 799 lira. İlginç ve güzel bir uygulama. Smart tartı, kilomu kontrol edin derseniz 329 lira, çok detaylı bir tartı.
Şimdi bahçe ve diğer gereçlere geçelim. Neler var bakalım BİM'de. 5 parça oturma grubu 8.999 lira. Tam bahçeye uygun ya da balkona uygun bir takım. Koltuklar tek bir koltuk 199 lira. Tütsülük gelmiş 139 lira. Pek gelmeyen bir şeydir BİM'e. Eğer böyle bu tür şeylere ilginiz varsa kaçırmayın derim. Gaz lambası bahçe balkon için çok güzel ve şıklar 329 lira. Rüzgar güllerini ekledim en son. Çok şık ve çok basit olsalar da çok güzel görüntüleri var. 39 liraya 49 lira arası değişen fiyatlarla son derece güzel renkli rüzgar gülleri var. Umarım bu videoyu beğendiniz. Abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bildirimleri de açın. Siz bu videoyu izlerken ben yeni videoları yapıyor olacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Önerilerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi bayramlar, sevgiler, hoşça kalın.